Allah'ı çok zikreden erkek ve kadınlar var ya, işte Allah onlara mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin, sabah akşam onu tesbih edin. Ayetler bitiyor hocam, açıklamaya giriyoruz.
Tabi başka başka nedir? Ayetler vardır.
Ayetler de var.
Zikirle ilgili başka başka ayetler vardır. Müellif rahimahullah bu ayetleri zikretmekle, burada yani e, söylemekle yetinmiştir. Demek değildir ki zikirle ilgili ayetler yalnız bundan ibarettir. Başka nedir?
Ayet.
Ayetler de vardır. Devam.
Açıklama. Müellif İmam Nevevi rahimahullah zikir kitabında zikrin faziletini ele almıştır. Zikirden kasıt Allah'ı hatırlayıp anmaktır. Müellif Allah'ı zikretmekle ilgili bazı ayetlere yer vermiştir. Öncelikle bilinmelidir ki zikir kalp, dil ve vücudun diğer organlarıyla yapılır. Allah'ı kalp ile zikretmek, kişinin Allah'ın isimleri, sıfatları, gönderdiği ahkamı, fiilleri ve ayetleri hakkında düşünüp tefekkür etmesidir.
Demek ki kalple zikir budur. Allah'ın isim ve sıfatlarını, Allah'ın ayetlerini, hükümlerini evet tefekkür etmek. Ne demek tefekkür etmek?
Düşünmek.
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 Evet. Allah'ın e, isimleri vardır. Allah'ın sıfatları vardır. Acaba bunların anlamları nelerdir? Düşüneceğiz, anlayacağız. Yeter mi bu kadar?
Yetmez mi?
Ne yapacağız?
Ona göre de amel edeceğiz.
Onlarla amel edeceğiz.
Onlarla da amel edeceğiz. Evet.
Allah'ı dil ile zikretmek, ona yaklaştıran her türlü sözü içine alır.
Evet.
La ilahe illallah, Subhanallah, Allahu Ekber gibi zikirler ile Kur'an-ı Kerim okumak, iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okumak, ilim öğrenmek gibi Allah'a yaklaştıran her türlü söz bu kısma dahildir.
Evet. La ilahe illallah. Tabi anlayarak, Severek, bilerek söylememiz, aynı şekilde severek, bilerek, anlayarak tesbih yani Subhanallah dememiz, tekbir aynı şekilde Allahu Ekber. Bu sözü söylerken efendim düşünelim şöyle veya gözden geçirelim, dünyada ne kadar büyük yaratıklar olsa da Allah nedir?
En büyüktür. En büyüktür.
Onlardan daha da büyüktür. Kur'an-ı Kerim okumak, iyiliği emretmek de bir zikirdir. İyiliği emretmek zikirdir. Kötülüklerden insanları sakındırmak, o da zikirdir.
Zikirdir.
Evet, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini öğrenmek, öğretmek, o da bir zikirdir.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Zikir.
İlim öğret- öğrenmek ve öğretmek de bir zikir. Şimdi bu yaptığımız zikir midir?
Zikirdir.
Zikir değil mi? Zikirdir.
Elhamdülillah, evet.
Ayetleri okuyoruz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerini okuyoruz. O da bir çeşit zikirdir. Evet.
Allah'ı vücudun diğer organlarıyla zikretmek ise onu bedenin diğer organlarının fiilleriyle yani amellerle zikretmektir. Bu da namazdaki kıyam, rükû, secde, oturuş gibi Allah'a yaklaştıran her türlü fiildir.
Bunlar hareketlerden ibarettir. Kalkıyoruz, oturuyoruz, secde ediyoruz, rükûa varıyoruz. Bunlar da birer zikirdir. Evet.
Ancak örfte daha çok Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve La ilahe illallah gibi lafızlar Allah'ı zikretmek olarak anlaşılır.
Evet, yani şimdi zikir denildiği zaman ne anlıyoruz Yunus kardeş? İşte La ilahe illallah, Allahu Ekber, Subhanallah.
Subhanallah.
Yani bunlar aklımıza geliyor. İlk nedir? Bunlar. Halbuki yalnız bunlardan ibaret değildir. Evet.
Müellif rahimahullah bu konuyla ilgili bazı ayetler aktarmıştır.
Evet.
Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin, sabah akşam onu tesbih edin ayeti bunlardandır. Burada Allah müminlere hitap etmiş ve onlara her zaman, her durumda ve her yerde Allah'ı çokça zikretmelerini emretmiştir.
Evet.
Allah'ı çok zikredin, sabah akşam onu tesbih edin. Yani gündüzün başında ve gecenin sonunda Subhanallah deyin. Bu ayette gündüzün tamamını ve gecenin tamamını kastedilmiş olması da muhtemeldir. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz ayeti ise düşmanla karşılaşıldığı anı anlatan bu bir ayetin devamında geliyor. O da ey iman edenler! Herhangi bir topluluk ile karşılaştığınız zaman sebat edin ve Allah'ı çok anın, zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Dolayısıyla Allah'ı zikretmek Sebat ve kurtuluşun vesilesidir.
Evet. Bir daha okuyalım orayı.
Dolayısıyla Allah'ı zikretmek sebat ve kurtuluşun vesilesidir.
Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Allah'ı zikretmemiz, evet, kurtuluş,
Sebat.
Ve felah.
Sebat. Sebat
sebat.
Sebat, sebat, evet.
Sebat.
Sebat. Nedir sebat?
Başımıza gelecek bu esnada başımıza gelecek musibetler, sıkıntılar sabretmemiz.
Sebat, he? Ne etmek? Sağa sola
Kaymamak.
Kaymamak.
kaymamak. Sebat etmek.
O istikamette.
Neyde? İman üzerinde sebat etmek. Kulluk yapmada sebat etmek.
Sebat etmek.
Ee, İslam'dan ayrılmamak için nedir?
Sebat etmek.
Sebat etmek. Ee, iyilik yapmakta sebat etmek. Haramlara bulaşmamak için sebat etmek. Evet. Sonra ne diyor?
Kurtuluşa eresiniz.
Kurtuluş. Kurtuluş ne demektir Yunus kardeş? Kurtuluş.
Kurtuluş felah demek.
Felah demektir. Felah da kurtuluş demektir.
Evet.
Evet.
Cennet demek.
Evet.
Korkulan şeyden emin olmak.
Ha?
Cennet.
Felah. Hayye alel felah. Ne diyor? Hayye alel felah.
Kurtuluşu.
Bazı e, ezan okuyan kimseler hayye alel felah. Haydın geniş araziye, geniş meydan.
Evet. Cennete.
Felahın anlamı budur. Felah dersen geniş bir nedir?
Felah.
Alandır, geniş bir arazi demektir.
Gölgelik bir alan.
Ha?
Geniş gölgelik.
Evet. Ama felah dersen o zaman nedir?
Felah. Evet.
Kurtuluş demektir. Kurtuluş kelimesi e, ne diyelim? Kapsamlı bir kelime. Dünyanın ve ahiretin, evet, her türlü sıkıntılarından he, kurtulmak demektir.
Kurtulmak.
Subhanallah. Evet.
Kurtuluş, felah, arzulanan şeyi elde etme ve korkulan şeyden de güven içinde olmayı ifade eden kapsamlı bir kelimedir.
Evet. Ne diyor Cuma kardeş? Kurtuluş. Felah neymiş?
Kurtuluş.
Elde edilmesi gereken,
Arzulanan şeyi elde etme.
Arzulanan şeyi kazanmak işte.
evet, ve korktuğumuz şeylerden de
Emin.
Korun.
Emin.
emin olmak.
Evet.
Bu daha kapsamlıdır.
Evet, daha kapsamlı.
Evet.
Sana vahyedilen Kur'an, sana vahyedilen kitabı oku ve namaz kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak, zikretmek elbette en büyük ibadettir.
Evet.
Bir görüşe göre namaz, içinde Allah'ın zikri bulunduğundan dolayı en büyük ibadettir. Başka bir yoruma göre ise Allah'ı zikretmek genel anlamda en büyük ibadettir. Nitekim insan namaz kıldığında bu onun kalbinin hayat kazanmasına ve Allah'ı çokça zikretmesine sebep olur.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru soralım. Bu ayete göre demek ki eğer bir kimse namaz kılıyorsa o namaz, namaz kılan kimseyi ne yaparmış?
Kötülüklerden alıkoyuyor hocam.
Alıkoyar. Evet Salih kardeş nasılsın?
Elhamdülillah hocam, sen nasılsın?
Evet. Alıkoymuyorsa ne yapalım?
Sorun nerededir yani alıkoymuyorsa? Allahu Teala diyor ki namaz, namaz kılan kimseyi kötü olan sözlerden, işlerden, hayasızlıktan ne diyelim, kötü olan ahlaklardan evet alıkoyar.
Alıkoyar. Alıkoyar.
Koymuyorsa, kılıyor ama kıldığı namaz kendisini evet bu kötülüklerden alıkoymuyorsa sorun nerededir?
Ya imanda.
Kendindedir.
Demek huşu içinde kılmıyor. Ee,
Ya huşu içinde kılmıyor
İmanda sorun, imanda sorun
Anlamıyor, okuduklarının
imanı
olabilir.
ne olduğunu bilmiyor.
zayıf.
veya okuduklarını ne yaptıklarını bilmiyor.
Bilmiyor.
Evet.
Adet olmuştur namazı böyle.
Veya ibadet olarak değil de adet olarak namaz kılıyor. Evet. Veya hı?
Doğru bir şekilde kılmıyor hocam.
doğru bir şekilde kılmıyor. O da güzel. Yani gelişi güzel kılıyor. Veya adettir yani. Artık nedir? Huşu yoktur. Bir, hiçbir şey almıyor yani. Ee, haz almıyor.
Lezzet almıyor.
Kıldığı namaz kendisini e, rahatlatmıyor. Kıldığı namaz kendisine huzur vermiyor. Hazreti Bilal'a Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bizi rahatlat dedi.
Bizi rahatlatmıyor.
Rihna biha ya Bilal. Ne demektir?
Ezan.
Namaz vakti gelmiştir, girmiştir. Evet.
Bizi
Ezanı
Ezan okudu artık.
rahatlat.
Namaz.
namazda rahatlayalım.
Rahatlayalım.
Rahatlayalım. E şimdi biz namazdan rahatlatma, rahatlatmak istiyoruz. Yani kılalım da rahatlayalım ya. E, halbuki e, namazda Peygamberimiz ne diyordu?
Rahatlıyordu.
Rahatlıyordu. Bu bundan dolayı bazen ne yapıyordu? Ayakları şişene kadar namaz kılıyordu.
Şişene kadar.
Bazı rivayetlere göre bir rekatta Sıtkı kardeşim, bir rekatta Bakara suresi, sonra Nisa suresi, sonra Ali İmran suresi böyle okumuştur.
Ali İmran. Sonra Evet.
Evet. Subhanallah yani e, bu dört buçuk cüzden ibarettir. Şimdi şapur şupur ya Rabbi şükür.
Kaç sayfa ya?
Bizi iki üç günde ancak okuyor.
Evet. Yani e, bu namazdır yani. Bu namaz bir çeşit iştir, ibadettir, ameldir. Kimin için yapılıyor?
Allah.
Allah için yapılan böyle bir amel, böyle bir iş, böyle bir ibadet gelişi güzel. Yani e, ağzını açsan, uyarmaya çalışsan, bir şeyler söylesen, sen diyor benim işime karışma diyor. Beğenmiyorsan evet, git diyor, başka yerde kıl diyor.
Başka yere git.
Nasihati de kabul etmiyor. Hani Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem?
Değil.
Eddinu en-nasiha.
Nasihat.
Nasıl?
Nasihat edeceksin. Nasihat edildiğin zaman da kabul edeceksin.
Allah
Kabul edeceksin. O zaman arkadaşlarım ya namazda bir sorun vardır veya namazı kılan kimsede bir sorun vardır.
Sorun vardır.
Namazı kılan kimsenin belki de imanında nedir?
Sorun.
Bir sıkıntı vardır. Veya arkadaşımızın dediği gibi Allah için nedir?
Değil de
yapmıyor.
Efendim yapmıyor veya Allah rızası için veya Allah'ın gösterdiği bir şekilde yapmadığından dolayı o namaz evet
Başkaları için.
kendini kötülüklerden.
kendisini kötülüklerden alıkoymuyor.